Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı yapacağız. Yine ayakkabıdaki olduğu gibi. Ve PlayStation 4 oyunlarımı göstereceğim. Bugün aklıma başka fikir gelmedi. Video çekme fikri. Zaten yine video atacağım dedim. Bir haftadır atmıyorum. PlayStation 4 oyunlarımı mı göstereyim? İlk önce kutu açılışını yapayım arkadaşlar. Bir tane PlayStation 4 kolu var. Bunun tam okunuşunu bilmiyorum. DualShock mu diyorlar, ne bileyim. DualShock mu ne işte, öyle bir şey diyorlar. Kamuflajcısını aldım. Şöyle arkadaki televizyonu bir kapatayım hemen. Daha iyi görün diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Kamuflajcısını aldım. Şimdi açınca daha, daha iyi göreceksiniz. Zaten diğer videoda olduğu gibi bu ürünün de linkini açıklamada koyarım. Ya, PlayStation 4'de olanlar alabilir oradan. 250 lira fiyatı var. Yine indirimdeydi. Normalde bunun fiyatları 400 lira falan oluyor. Şöyle yine göstereyim size. Bunu atalım şöyle şimdilik. Kutusunu atalım. V2 aldım şöyle. Tam gözüküyor mu bilmiyorum renkleri de böyle mavi ile yeşilin karışımı, biraz daha koyu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bir deneyeceğim. İlk önce bunu göstereyim şöyle. Kılıf falan yok zaten. Şu benim diğer kolum. Siyah direkt şurada şeyleri var. Korumaları var. Herhalde V2'de şurası soyulmuyor diye biliyorum. O yüzden bunlara gerek kalmıyor çok fazla. Bunu kullanıyordum ben. İki tane kolum vardı normalde şu an. Üçüncüsünü aldım ben. Bu yine şu analoğu biraz sorunluydu. Onu yaptırmıştım ben. Diğer kolum da bu. Bu bayağıdır var işte. 2016'dan beri var. Kılıfı var şöyle. Başka bir mavi kılıfı da vardı. O biraz yırtıldı. Bunun şu analoğu çok şey olmuyor. Dönmüyor. Bunu da yaptıracağım. Virüs bitince Kadıköy'e gidip. Yani toplamda bir bu var. 2 bu vardı. Üçüncü kolumda bu. Şimdi arkadan da televizyonu açayım. Biraz yaklaşayım şöyle. Şurada oynarım çünkü. Oyunlarımı göstermeye başlayayım. İlk oyunum Last of Us. Şöyle arkasını göstereyim. Sesini kısayım televizyonu. Last of Us şöyle görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir oyun, bitirdim. İkincisini de bekliyorum. Alırım büyük ihtimalle. Infamous Second Son var. Şöyle göstereyim. Çok ışık vurduğu için çok gözükmüyor olabilir. Kusura bakmayın. Fiyatlarını söyleyeyim. Ben bunu bir sene önce falan 90 liraya almıştım. Şimdi öyle bir fiyatı var. 90-100 lira falan. Infamous Second Son'da 60 liraya almıştım. Onun da şimdi böyle bir 80-90 lira bir fiyatı vardır. Killzone Shadowfall. Gördüğünüz gibi şöyle.
Bunu da biz bir buçuk sene önce falan almıştım 40 liraya kutulusunu. Outlast var. Görmüş olduğunuz gibi. Çok oynamıyorum bunu, ara sıra. Şöyle şey yapayım da CD'si var, düşmesin. Hı. Şurada göstereyim. Burada birinci diski var. Şunu ters koyayım. Burada da ikinci diski var. İki disk. 3 oyun var yani bunun içinde. Outlast 1, Whistleblower ve 2 var. Şimdi 3 sene önceki oyunuma geçiyorum. Minecraft. Bunu kardeşimle oynamak için almıştım zaten. Ara sıra oynuyoruz bunu da. Şöyle göstereyim CD'sinde. Bu da bayağı eski bir oyun. WWE 2K15. Ben bir önceki eski şeyimde göstermiştim bu oyunu. Yine VV demişim. Çok laf etmişsiniz. SmackDown diyorum. WWE diyorum. Değişiyor. Minecraft'ın fiyatı 60 liraydı o zamanlar. Şimdi yine pahalı olmuş. 150 lira mı ne? Bunun da işte fiyatı o zaman 50-60 lira bir şeydi. Bu da pahalı olmuş. Neden bilmiyorum. Nadirlikten midir? FIFA 17. Görmüş olduğunuz gibi. Alexander modunu çok merak ettiğim için almıştım bunu. Şöyle. Marco Reus var kapağında. Bu da 30 liraya bulabilirsiniz. Şimdi ben de 40 liraya mı ne almıştım. Şimdi burada bir Skylanders oyunu var. Bunu da çok merak ettiğim için almıştım. Ara sıra oynuyorum. Şöyle göstereyim size. Şurada kartları var. Bunun platformu var zaten. Bir videomda göstermiştim. Kutu açılışı yapmıştım. Onun da 70 liraya mı ne almıştım. Şimdi geçen fiyatına baktım. Araştırdım. 150 lira olmuş o da. PES 2015 var. Bu bayağı eski. Bu bana zaten hediye gelen bir oyun. Hediye gelmişti. Arkasında şurada Galatasaray var. Şurada. Bunun da fiyatı şimdi 20-30 liraya bulursunuz çok rahat. Kutulu oyunlarım bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha vardı da ben sattım. SmackDown vardı 2018. Şimdi arkadaşlar videoyu donduracağım. Başka bir arkayı çevireceğim yani. Dijital oyunlarımı da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, açıyı değiştirdim görmüş olduğunuz gibi. Kamerayı tutmak zor biraz. Hem kamerayı tutup hem şeyi göstermek. O yüzden biraz zorlanabilirim. Kamera çok titreyebilir. Kusura bakmayın. Şimdi dijital oyunlarıma geçiyorum. Burada Fortnite var zaten, bedava bir oyun. Çoğunuz oynuyordur zaten. Burada God of War. Bunu da 150 liraya almıştım bir sene önce. İndirimdeydi yine. 300 liradan düşmüştü. Bu arada şu kolu da göstereyim size. Belki görmemişsinizdir şöyle. Şurasından da ışık çıkıyor dediğim gibi. V2 linki açıklamada bırakırım. İsteyen bakar. Daha birçok rengi vardı. Ben kamuflajlısını almayı tercih ettim.
Sonra burada Resident Evil 2 var. Benim aşık olduğum bir seridir. Resident Evil serisi. Çok seviyorum nedense. Resident Evil 2 ve Resident Evil 7 var burada. Gold Edition. Bu arada neden böyle şu pause işareti var yani. İndirilme duraklatıldı diye. O şey arkadaşlar, PlayStation'ı sıfırlamak zorunda kaldım. Tekrar hesabıma giriş yaptım da zaten. Oyunları en baştan indirmem gerekiyordu. O yüzden indiriyorum ben de en baştan. İşte burada Resident Evil 2 var. Yine güzel bir oyun. Bitirdim full. Tekrar başladım. Resident Evil 7, Biohazard, Gold Edition. Bütün DLC'ler içinde bunun. Bu da güzel bir oyun. Oynuyorum yani. Kardeşim de çok seviyor. Days Gone. Bunu 200 liraya almıştık arkadaşımla. PSN kardeşi yapıyoruz. 200 liraya Days Gone almıştık. 100 lira o vermiş. 100 lira ben. Siz de yapabilirsiniz. Until Dawn var. Bu da güzel bir korku oyunu. Korku. Korku mu dersiniz? Ben korku diyorum. Bu da güzel. Bitirdik yine. FIFA 20 var. Bunu da arkadaşımla ortaklaşa almıştık. Daha bu arada şu kütüphanede de oyunlarımı göstereceğim. Daha burada da var çünkü. Burada da Need for Speed Payback var. Bunu da ben arkadaşımdan indirdim. Oyunlar burada bu şekilde. Şimdi kütüphanedekileri göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. 123 diyor da o kadar yok. Bu demoları geçiyorum zaten. Bu Plus'ın verdiği Batman Arkham Knight var. Güzel bir oyun bu da. Oynadım bir süre. Battlefield 4. Bu da bende var. Battlefield 1. En güzel bence Battlefield oyunu 1. Ben çok beğendim. Hem grafikleri olsun hem böyle online olsun. Online'ını da bayağı oynadım. Ya bütün Battlefield oyunları var. 5 hariç. Hardline da var burada görmüş olduğunuz gibi. Hardline'da hikayesini çok sevmedim ama online'ı güzeldi. Oynadım online'ını da. Burada Beyond Souls var. Yine oynadığım en iyi hikayeli oyunlarından birisi. Beyond Souls bayağı güzel. Bunu da 36 liraya mı ne almıştım? Öyle bir şeydi. Burada Plus'ın verdiği BioShock var. Bunu geçiyorum. Burada yine işte BioShock Collection. Borderlands Handsome Collection var. Burada onu da çok oynamadım, az oynadım. Brawlhalla var. Bazen arkadaşlarımla giriyorum. Çok değil ama ara sıra oynuyorum. Call of Duty Modern Warfare var. Remastered. Bunu da Plus vermiş gördüğünüz gibi. Şu an Plus'ım olmadığı için kilit işareti gözüküyor ama Plus alınca oynayabiliyorum bunu da. Call of Duty'nin şeyi var zaten, Modern Warfare Online mı neydi? Bunu da az oynadım, çok oynamadım. Destiny 2 var. Bedava veriyor PlayStation 4 zaten. Çok güzel bir oyun değil yani, ben beğenmedim çok fazla. Çok oynayan da yoktu herhalde. Detroit Become Human var. Bunu da eskiler hatırlar, ben söyleyemiyordum bunu. Bunun demosu gözüküyor ama arkadaşlar orijinali de var bende. Arkadaşımın hesabında var. Plus veriyordu. Ondan da istediğim zaman indirebiliyorum. Detroit yine o da oynadığım güzel hikayeli oyunlarından bir tanesi. Güzel hikayeli bir oyun yani. UFC var. Bunu da bayağı önce almıştım. Bir iki sene önce.
Ara sıra oynuyorum. Emily Wants to Play var. Bunu da bayağı bir önceden almışım. Korku oyunu, jumpscare temalı. Jumpscare yiyorsunuz, kalp krizi geçiriyorsunuz. FIFA 18 klasik, FIFA 19, FIFA 20 demosu burada ama orijinalini gösterdim zaten. Tam sürümü de var. For Honor var. Çok oynamadım. Plus veriyordu. Friday var. Jason diyelim. 13. Cuma yani. O da Plus'la veriliyordu. Hitman. Hitman'i de çok oynamadım. Bilmiyorum. Vaktim olmadı. Homefront The hiç okunuşunu hiç bilmiyorum. Hiç oynamadım bu oyunu. Infamous First Light. Bunu oynadım. Bu da güzel. Biraz kısa ama yine Infamous Second Son kadar güzel bir oyun. Journey. Journey de bayağı güzel bir oyun. Bunu da PlayStation 4 korona yüzünden vermişti. Evde kalın diye. Buraları geçiyorum. Little Big Planet 3. Bunu da kardeşimle oynuyorum bazen. Eskiden de oynuyordum. Mass Effect Andromeda. Bu da güzel bir oyun. Uzayda geçiyor zaten, görüyorsun, astronot temalı. Metro 2033 Redux var. Bunu da oynadım. Bu da güzel bir oyun. Sevdim yani. Murdered Soul Suspect. Suspect nasıl okunuyorsa onu da bilmiyorum. Onu da biraz oynadım ama sadece başını oynadım. Çok oynamadım yani. NBA 2K20 de var bu arada. Tam sürümü. Bu demosu. Arkadaşımın hesabından almıştık onu da ortaklaşa aldık. O da var yani. NBA Live 18 var. Bu da güzel. İlk oynadığım NBA oyunu bu arada. Need for Speed Rivals var. Bu da güzel. Oynamıştım biraz. Çok araba yarışlarıyla aram yoktur ama Need for Speed Payback'i beğendim biraz. PUBG var. PUBG'de arkadaşımla almıştık. Yine 60 liraydı. 30'a 30 ben verdim. PES 2018 var. PES 2019 var. PES 2018 20 liraya almıştım ben bu arada. Bayağı önceden. 19 var. Bunu arkadaşımla ortaklaşa almıştık. Resident Evil 2 falan gösterdim. 3'ü de almayı planlıyorum arkadaşlar. Resident Evil 3 biraz indirime girsin. Daha yeni çıktığı için. Pahalı biraz. Shadow of the Colossus var. Bu da güzel bir oyun. Biraz oynadım. Devlerin gölgesinde yazıyor gördüğünüz gibi. Plus vermiş bunu da. Güzel bir oyun. Sleeping Dogs Definitive Edition. Bu da güzel. Bunu da oynadım biraz. Böyle hafif GTA severler alabilir bu oyunu. Güzel bir oyun. Sniper Elite 4. Bunu da Plus verdi. Soma Plus verdi yine. Sonic Forces Plus verdi. Star Wars Battlefront. Bu da güzel bir oyun. Bunu da oynuyorum kardeşimle. Hep vs atıyoruz ama ben onu hep yeniyorum. Sonra Steep var. Steep'i de işte kar sporlarını sevenler, kayak seven arkadaşlarımız alabilir. Güzel bir oyun. The Evil Within 2. Bu da güzel bir oyun. Korku oyunlarını sevdiğim için korku gerilim. Güzel geliyor bana bu tür oyunlar. Sims 4 var. Hiç oynamadım. Plus veriyordu. Thief var. Gördüğünüz gibi. Bunu da bayağı indirimde almıştım. O da güzel. Tom Clancy The Division var. Arkadaşınız varsa alın bu oyunu arkadaşlar. Yoksa oynamayın. Tek başınıza sıkıcı oluyor. Benim arkadaşım vardı. Oynadık biraz. Bunu da zaten yine PlayStation kendisi vermişti.
Evde kal diye. Hashtag evde kal. Uncharted Nathan Drake Collection. Uncharted 1, 2, 2'yi tam bitirmedim diye hatırlıyorum. 1 ve 3'ü bitirdim. 4'ü bitirdim. Bir de Kayıp Miras'ı bitirdim. Bir tek 2'yi bitirmedim. Onu da bitirmeyi düşünüyorum bir ara. En uzun oyunu oydu herhalde, öyle hatırlıyorum. Watch Dogs 2 var. Bunu da bayağı indirimde almışım. Bu da güzel bir oyun. Birincisini de oynadım. İkincisini de oynadım. İkincisi daha güzel tabii ki. Bayağı iyi. Wolfenstein 2 The New Colossus. Bu da güzel bir oyun. FPS yine, grafikleri çok harika. Muhteşem grafikleri var. Wolfenstein mi? Nasıl okunuyor tam bilmiyorum. The New Order. Bu ikisini ben paket olarak almıştım. İki oyunu var burada. The Old Blood ve The New Order. İkisi 30 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Burada da Yakuza Kiwami mi ne bileyim, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Plus'tan aldığım bir oyun burada. Bunu da hiç oynamadım. Oynamayı düşünüyor muyum? Belki oynarım. İşte bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben yine diğer açıya geçeyim. Geliyorum. Arka temamda da bu arada Spider-Man var. Resident Evil temasını koymayı düşünüyorum. Daha çok sevdiğim için. Kolu da tekrar göstereyim şöyle görmüş olduğunuz gibi. Asker yeşili gibi duruyorsa öyle değil yani. Belki öyle gözüküyor olabilir kameradan. V2 şurada gördüğünüz gibi touchpad'inden ışık çıkıyor. Güzel bir kol. Evet arkadaşlar, şimdi ben diğer açıya geçeyim. Videoyu da bitirelim. Arkadaşlar video bu kadardı. Oyunlarımı gösterdim. Yeni kutu açılışı yaptım. Oyun serilerine başlayacağım arkadaşlar. Eğer önerileriniz varsa aşağıda yorumlara bekliyorum. Herhangi bir oyun çekmemi istiyorsanız Fortnite olur, God of War olur, korku oyunları olur ya da ne bileyim gösterdiğim oyunlardan görmek istiyorsanız videolarını lütfen yorumlara yazın. İzin teşekkürler. Kanalıma like atmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız like atın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.